Bir yanda terörle amansız mücadele ederken diğer yanda demokratik reformların, sosyal ve ekonomik düzenlemelerin yapılması akla en yatkın seçenektir. Kürt kardeşlerimizle terör örgütü arasında hiçbir ortak taraf yoktur. 6 Haziran 2011 tarihinde yaptığımız Diyarbakır mitinginde demiştim ki, Washington'dakiler sizi benden daha fazla sevemez. Brüksel'dekiler sizi benden daha fazla anlayamaz. Erbil'deki peşmerge sizi benden daha çok sahiplenemez. Terörün belini kırmak her şartta ve durumda görevimizdir. Terör eylemlerine ön şartsız derhal son verilmesi bütün teröristlerin silahlarıyla dağdan inip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim olması, Türk adaletinin vereceği hükme razı olarak cezalarını çekmeleri terör örgütü için tek çıkıştır. <laughs> ne Amerika Birleşik Devletleri, ne Avrupa Birliği, ne Irak, ne Suriye, ne de bir başka ülkeyle birlikte İçimizdeki bazı mihrakların Kürt kardeşlerimizin sözcüsü ve asisi olması asla kata imkansızdır. Birinci hüküm cümlem şudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her meselenin ele alınıp milli ve müşterek akılla çözümü mümkün ve hatta mecburidir. <laughs> Eğer terör, Terörsüz bir siyaset, terörsüz bir ülke, terörsüz bir gelecek hususunda herkes ittifak halindeyse, o halde değil elimizi taşın altına koymaya, gövdemizi koymaya varız ve buradayız. <laughs> Geçin, geçen hafta dahaki konuş, grup konuşmamda demiştim ki, Türkiye'ye getirilirken her türlü hizmete hazırım diyen, terörist başı buyursun terörün bittiğini örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin. Bu çağrımın iç yüzünü henüz anlayamayan, anlasa bile işine gelmediğinden saptırmaya çalışanlar çok sayıdadır. Türk ve Türkiye yüzyılında terörü sıfırlamak, milli birlik ve beraberliği çelikleştirmek amacına matuf ikinci hüküm cümlem şöyledir. Terörist başı işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere de sesleniyorum. Şayet terörist başının tecidi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, DEM Parti grup toplantısında konuşsun terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın. Ne Kandil ne Edirne. Adres İmralı'dan deme uzansın bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminden tamamen çıkarılsın. Hodri <laughs> meydan. Buna varız. Vatan, millet, devlet, bayrak, ortak gelecek ve tam bağımsızlık için bunu dahi sineye çekmeye sonuna kadar hazırız. Türkiye ve Türk milleti için her fedakarlığı yapmaya her çileye katlanmaya lazım gelen her adım atmaya kararlıyız, inançlıyız. Tarih huzurunda diyorum ki, yeminliyiz. Yeni yüzyıl, yeni hayat, yeni Türkiye temelinde bagajları boşaltalım ve milli ülkeleri hep birlikte yakalayalım. Üçüncü hüküm cümlem de şu şekildedir. Diyarbakır annelerinin sessizce duyulmalı, evlatlarıyla buluşmaları sağlanmalı, hepsinin yüzü güldürülmeli, sorunun kaynağı olanlar harekete geçmelidir. Bilinmelidir ki uzattığım elin bir mesajı da budur. Terör yöntemleriyle herhangi bir yakın veya uzak hedefe ulaşıldığı bugüne kadar görülmüş, duyulmuş şey değildir. Barışçıl yollar varken, Teröre müracaat, melanettir, ihanettir, cinayettir, canavarlıktır. Türk milleti bölücü terörle yaşamaya mecbur değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bölücü terör örgütünü emelleriyle birlikte imha etmeye muktedirdir. Kürt <laughs> kardeşlerim, gelin bir olalım, beraber olalım aramıza girmek isteyenleri, bozgunculuk yapanları tarihin çöplüğüne gönderelim. İmanımız bir, kıblemiz bir, irademiz bir, bayrağımız bir, milletimiz bir, devletimiz bir, anımız bir, acımız bir, geleceğimiz bir. Biz hep birlikte Türk milletiyiz. Türkiye'nin Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. yıl dönümünde milli kucaklaşmayla yeni yüzyılın destanını el ele yazalım. Ayrılmamızı, bölünmemizi, parçalanmamızı bekleyenleri pah mah, mah perişan edelim. Kökünü kurtamayacağımız bir sorun yoktu. Çaresizlik içinde kıvranacağımız bir konu da yoktur. Dünya siyasetini Filistin davasında bir araya getirme mücadelesi veren Türkiye'nin 154 partiyle kutuplaşması, kendi içinde yarılması, birbirine girmek için pozisyon alması doğru değildir. Ahlaki değildir, makul değildir. Makus da dalimiz Allah'ın izniyle ters dönecektir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı istediği kadar sağa sola gitsin. Orayı burayı ziyaret etsin. Gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklemesinden, bastığı ve baktığı siyasi zemin kırık olduğundan dolayı yanlışa düşmesi ve hayal kırıklığı yaşaması kaçınılmazdır. İşte bu duygularla elimizi uzatıyoruz. Bu eli tutan tutar tutman yumruklaşmış olduğunu görür. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle selamlıyor. Bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun.